Sevgili Chip TV izleyicileri, bugün sizlere Longoz Ormanları'ndan sesleniyoruz. İğneada'daki Longoz Ormanları dünyada 3 tane var. Bunlardan bir tanesi Kongo'da, bir tanesi Amazonlar'da ve bir tanesi de Türkiye'de. Bu özel yere niye geldik? Bu özel yere Samsung'un Galaxy Watch 5 etkinliği için geldik. Saat kolumuzda gün boyu toplantılarda hem saati tanıdık hem de onunla ilgili antrenmanlar yaptık, koştuk, yoga yaptık, uykumuzu takip etti. Oldukça başarılı bir saat olmuş. Şimdi yanımızda peki kim var? Yanımızda Yasemin Yıldırım var Samsung'dan.
Hı hı.
Bu saatin yeni özellikleri, bu saatle beraber gelen yeni özellikleri tanımak ve ondan öğrenmek istiyoruz. Bu saatin farkı ne?
Çok teşekkürler Cenk Bey. Tam olarak sizin de söylediğiniz gibi Samsung Galaxy Watch 5 ailesiyle beraber uykunuzu daha iyi takip edebildiğiniz bir uyku koçu özelliğimiz var. Uyku saatlerinizi, ne kadar REM uykusu, ne kadar hafif, ne kadar derin uyku uyuduğunuzu gözlemleyip aynı zamanda horlamaları tespit edebiliyorsunuz. Dolayısıyla daha iyi bir gece uykusu.
Etmeyeydi iyiydi.
<laughs> Bu tabii belki horlayan eşleri olan insanları mutlu edecek bir uygulama olacaktır.
<laughs>
Uykunuzu takip edip daha iyi bir gece ve akabinde daha iyi bir gündüz geçirmenizi sağlayacak bir performans sağlıyor uyku koçu özelliği. Onun yanı sıra şu anda gelişmiş biyoaktif sensörler sayesinde 3 farklı sağlık sensörünü de etkin bir şekilde tek bir sistem üzerinden.
Onları açalım, evet. Onları bir şey yapalım yani. Biyoaktif sensörler ne işe yarıyor ve neleri takip edebiliyoruz bunlarla?
Şu anda mevcut biyoaktif sensör biyometrik empedans analizi dediğimiz vücut yağ oranınız, kas kitle, iskelet ağırlığınız gibi değerleri ölçümleyip size daha iyi, daha sağlıklı bir yaşam sunmanız için geri bildirimler yapıyor. Oradan takip edip vücudunuzdaki yağ oranını düşürebilirsiniz yaptığınız egzersizler takibiyle beraber. Onun dışında elektrik kalp analizi var. Bu şekilde günlük olarak EKG çekip oradan kalp ritminizi gözlemleyebilirsiniz. Herhangi bir aksaklık olduğunda bir sağlık kuruluşuna başvurmanız gerektiğinde cihaz size önden haber verecek gibi düşünebiliriz aslında. Bir de optik kalp atış hızı takibi sensörüyle birlikte artık olağan dışı bir kalp atış ritminiz varsa tansiyonunuzu dahi akıllı saatinizden yaptığınız kalibrasyonlar sonrasında gözlemleyip yine problemli bir durum olduğunda önden aksiyon alabileceğiniz bir sağlık verisi analizi sunuyor Samsung Galaxy Watch 5. 5.
Yani bu yeni modelde tabii teknolojisi bir yana, yani ekran teknolojisinden veya diğer şeylerden yine bahsederiz. Diğer sensörlerden ve telefonla olan bağlantısından ve yaşamda nasıl size yardımcı olduğundan daha çok sağlık üzerine odaklanmış, sağlık daha iyi yaşama ve hayatını kontrol altında tutma üzerine odaklanmış bir ürün gibi gördüm ben. Haklı mıyım?
Haklısınız. Özellikle pandemiyle birlikte artık sağlık verilerimizi ve zindelik verilerimizi takip etmek hepimizin gündeminde olan bir konu. Dolayısıyla akıllı saatiniz size bir rehberlik ederek bunların her birini analiz ederek geri bildirimlerde bulunuyor ve daha sağlıklı yaşamanız için daha aktif, daha spor yapan bir kitle oluşturmak için bize yardımcı oluyor.
Yani saat zoruyla aktif olacağız, saat zoruyla zinde olacağız gibi gözüküyor böyle. Teknik özelliklerinden de bahsedelim.
Bu saatle beraber yeni ve gelişmiş bir işlemci geliyor ve aynı zamanda bellek de daha arttırılmış durumda, değil mi?
Hı hı. Evet, daha iyi bir pil kapasitesi var mevcut saatlerde bir öncekine göre.
Ama pil kapasitesi tabii önemli.
Ve sizin kolunuzdaki olan modelimiz Watch 5 Pro, benim kolumda olan model Watch 5 modeli. Sizdekinde ayırt edici farklı özellikler de var. Outdoor aktivite yapan biriyseniz eğer 24 saat boyunca GPX formatında rotanızı telefonunuzla entegre edebiliyorsunuz ve hiçbir şekilde zaman kaybetmeden rota antrenmanlarınızı bu saat üzerinden yapabiliyorsunuz. Onun dışında şu an müthiş bir doğa atmosferi içindeyiz. Doğa yürüyüşü yaptınız diyelim ki ve internetiniz yok. Geri dönme, track back özelliği sayesinde sizi bulunduğunuz noktaya geri getiriyor ve eğer koşucu ya da bisiklet kullanan biriyseniz titreşimler ve seslerle sizi yönlendirerek saatinize bakmaya gerek duymadan başladığınız noktaya geri dönmenizi sağlayan özellikleri var.
Hı. Bununla beraber farklı spor modları da var ve yani farklı sporları yapanlar kendilerini saatla takip edebiliyorlar, sağlık durumlarını vesaire.
Evet. Hı hı.
Teknik analizini veya teknik incelemesini zaten biz Chip Online'da yayınlayacağız.
Hı hı.
Ama öncelikle teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Oldukça başarılı bir saat olmuş arkadaşlar ve özellikle Yasemin Hanım'ın da belirttiği gibi günlük yaşamınızı, well-being yani sağlığınızı kontrol altında tutmak ve onunla beraber yaşamak için ayrılmaz bir parça olmayı hedeflemiş gibi gördüm ben bu yeni üründe, yeni getirilen özelliklerle.
Evet.
Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı bu saat hakkında?
Aslında saatin dışında kişiselleştirilmiş şekilde saatinizi kullanabilirsiniz. Yani sadece spor ya da sağlık fonksiyonlarının yanı sıra çok şık bir tasarımı var Watch 5'in bir önceki seriye kıyasla.
Onlardan da bahsedelim, doğru.
Elinizdeki model Pro modeli, bendeki de Watch 5 modeli. Hem farklılaştırılmış kordon renkleriyle günlük hayatınıza entegre edebilirsiniz. Şöyle daha iyi göstereyim. Hem de yine ara ekrana istediğiniz fotoğrafları yükleyerek daha kişiselleşmiş bir saat deneyimi yaşayabilirsiniz.
Aynı zamanda mesajlarınızı ve maillerinizi ve diğer iletişimlerinizi de saat üzerinden kurma ve her dakika 5 dakikada bir telefona bakmak zorunda kalmamanızı sağlıyor.
Saate bak ihtiyacınız kalmıyor. Aramalarınızı buradan açabilirsiniz, yapabilirsiniz. Kısa konuşmalar için çok etkili ve zaman kaybının önüne geçen bir kullanımı var. Hayatlarımıza kolay entegre edebileceğimiz ve sonucunda daha design olarak da bize hizmet eden, sağlık olarak da hizmet eden bir akıllı saate sahip olacağız eğer Watch 5'imiz varsa.
Çok teşekkürler. Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sevgili Chip TV izleyicileri, bugün sizlere İğneada'daki Longoz ormanlarından seslendik. Bu <laughs> cennet, bu dünya harikasında güzel bir etkinlik gerçekleştirdik ve Watch 5'i inceledik. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
Bir başka videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, fit kalın.